Evet, bu bölümlük Filo'yu konuk aldım. İncelemediğim tüm envanterleri diğer bölümlere inceleyeceğim. Yorumlarınızı ve görüşlerinizi bekliyorum. Bu arada bu silahı bir gün içerisinde birinize hediye edeceğim. Katılım şartları için bu videoya göz atabilirsiniz. Videoya geçelim. Biz bütün bu envanteri inceledik ve ben videoyu açmayı unutmuşum. Bu arada Filo 50 saat Baldur's Gate 3 oynamış. Bunun da buradan bilgisini vermiş.
<chuckles>
Şimdi tamam, Filo'nun envanterini hızlıca inceleyeceğiz. Çünkü inceledik zaten. Kasalar var.
Evet.
Hepsini haftada bir oyuna giriyor.
<chuckles> Oyundan düşürdüm.
Nasıl belli? Bak, skin kasa, skin kasa, skin kasa, hop hop hop. Hafta niye hep oynamıyorsun?
Jiyan'a satmak için biriktiriyorum. Çünkü sana satmak için biriktiriyorum.
İkinci konu, niye bir tane madalyan var? Sen bunu 5 yıldır oynuyorsun. 5
<laughs> Bu şakayı 3. kez yapıyorum. Çünkü diğer madalyalar ByNoGame'de satılıyor.
Buy No Game'den sattın.
<chuckles> Evet sat. ByNoGame'de satılıyor madalyalar.
Kasa açmışsın kanka ve hiçbir şey çıkmamış.
Güzel şeyler çıkardım orada. Makon çıkardım.
<laughs> Bakalım çıkar.
<chuckles> Onaylı leşleri 31. Ona çalıştım.
31.
Yaptım bıraktım orada.
Şimdi dur. Dekan'ın bir AP craft'ı var.
Craft yok. Ha, dürbünde.
Kovunda kanka çok güzel değil mi?
Oha! Bak bu adam ne biliyor musun? Dışarıya güzel.
Dur dur, sesin cız... Allah!
Neyse, Utku kardeşimiz günlük hayatında dışarıya renkli ve hani gerçekten stilli kombinler yapmadan çıkmayan bir arkadaşımız ve kafası çok temiz. Bak gördüğün üzere silahın üzerine hiçbir şey çıkartma yapıştırmamış.
Diyorsun. Evet, sadece scope'ta.
Skin'i bozmasın diye. Sadece scope'ta. Gayet stilist ve klas bir adam.
Evet.
Ben Dekan'ı çok sevdim.
AK-47'de müthiş bir craft'ı var. Bunların tanesi 10 dolar bu arada.
Oha. Güzel. Yine güzel.
Güzel.
Utku biliyor. Modayı biliyor.
Utku'nun bıçağı.
Alkış. Ama hayatta kalma bıçağı konsept olarak bok gibi bıçak bence.
Ama ben animasyonlarını seviyorum ya.
<clears throat> Konsept olarak dedim.
Tamam, şimdi son at.
Ve son skin'i. Güzel. Bu arada at, evet.
Tamam. Dekan'ın envanteri çok kısa ve öz. Çok güzel bir envanter, beğendim.
Güzel.
Tamam, şimdi sırada
Sea flies.
Flies. Evet. Tam play skin envanteri. Ne düşünüyorsun?
Evet. Oynadığı her şeyi bir tane almış.
Bak, bunu benim videomdan görmüş kesinlikle. Diye tahmin ediyorum.
<clears throat>
Tradelock, evet. Ya swanKy CS izleyicileri.
İzliyor, izliyor baba. Seviyor, seviyor.
Güzel play skinler. Craft var mı ona da bakalım. Benim ajanım. Abi biliyoruz bu işi ya. Oyunun en iyi skin serisi Neonoir bence.
<clears throat> Kaplana benziyor bir tık. Ama morumsu bir kaplan. Halı deseni vibe'ı var. Zengin halı deseni ama. Morlu böyle.
173 dolarlık halı deseni. Easy for Ants.
En minik şeyleri almış. Aa bak USP'ye de Neonar'ı almış.
Bak aynen onu diyecektim. İki başlangıç en sevdiğim serilerden biri.
Zevkli adam, zevkli adam. Pahalı skin.
İmparator ve İmparatoriçe. Depo var. İçinde 700 tane item var. En iyi playskin Famas. Geçen videoda da göstermiştim. Playskinler, playskinler. Craft var mı? Aha, craft.
Aha craft.
Kesin scope'tadır.
<clears throat>
Aynen öyle. Oy, bu ne? Minik.
Oha güzel görünüyor bu arada.
Güzel gözüken en fiyat performans craft bu galiba.
Çok güzel görünüyor.
Çok güzel.
Çok güzel gözüküyor. Bu da güzel.
Bu da güzel.
<clears throat>
İmparatoriçe bakıyor direkt ona. Bu arada fark ettin mi? Başlangıç tabancalarında Neo Noir var. M4 AK'sinde de İmparator serisi var.
İmparator, İmparatoriçe. Peki bir şey soracağım.
Bayağı iyiymiş.
Bak İmparator skinindeki adam aşırı yaşlıyken İmparatoriçe çok genç.
Bakalım.
Bak çok yaşlı.
Çok yaşlı.
Acaba buradaki kadın parası için mi evlendi imparatorla?
Gold Digger.
Gold digger olur.
<laughs> Sonda da oy bir dakika. Craft'ta.
Bende de aynısı vardı kardeşim. M4 abinin hem fiyat performans skinini tebrik ediyorum.
Niye sattın peki bunu Filo?
Cyberpunk almam gerekecek.
Evet, sıra The Beast'in envanterinde. Kendisi Japonyalıymış.
Alper. Çok çok Alper ama adam.
Evet, girdik envantere. Bakalım. 4 Safir mi?
Aa, bir bıçak var.
Safir! Kanka cidden bu arada çok güzel ya.
Check price M. Baya güzel. Baya güzel uçak. Morlu mavimsi.
Düştüm şu an ya. Tamam. Minik bir craft'ı var, ucuz.
O kadar güzel bir craft değil. Alper kardeşim. Sarı pembeyle gitmiyor.
Sarı pembeyle gitmiyor Deagle için. Anime kızı craft'ı.
Aa çok iyi.
Anime kızı craft'ı.
Güzel. Baya güzel. Baya güzel.
Paper ama bunlar. Holo değilmiş. Holo zannet.
Ama oha.
Oha 10.000. Alper kardeşimiz oyunu yazmış ya.
Sen
Asimov'da da anime kızı craft'ı.
Alper de var zaten. Şeyi de şehri falan da Tokyo girmiş.
60.000.
Birazcık var. 60 bin değil o 600. Ananı 60 binmiş.
60.000 kanka. Tier 1, Tier 2 de dolu.
Alper dışarı çık biraz ama.
Ajanlar Playskin güzel. P2000 oynuyor. Alper bizim tayfadan ya. P2000 oynuyor adam. Başka craft var mı bakalım?
Çok güzel bir 5-7 skin'i bu arada. En sevdiğim 5-7 skin'i olabilir.
Aynen.
<clears throat>
Neonar'da da şey var. En sevdiğim stickerlardan. O bir de Tier 1'de. Uuu çok iyi.
150 bin mi o? Bana mı öyle geliyor?
Hayır. O bir dakika. 1, 2, 3.
Kanka 150 bin o.
152.000, evet. O 1 milyon zannettim.
Kanka 152 bin o.
Alper'in gerçekten dışarı çıkması <laughs> gerekiyor olabilir. AUG için oy AUG'da da 10.000 var. Craft'ta okey gibi duruyor. İki tane P250'si var.
Ölüler daha güzel.
Evet, buradan sonrası klasik silahlara sticker.
O madalya ne lan? Yılanlı madalya ne? İlk defa görüyorum.
Tamam, Alper'in envanteri hakkında ne düşünüyorsun?
Dışarı çıkın.
Rüzgar'ın envanterin.
Bak! Adamım geldi. Açıklamaya bak.
31. Envantere girelim. Şimdi yeni kasa düşürmüş. Bu haftanın kasası ve kum spreyi düşürmüş. Bu gözümüzden kaçmadı.
Bu gözümüzden kaçmadı.
<laughs> Bu gözümüzden kaçmadı.
<laughs> swanKy CS yetkilileri hemen yakalar.
<laughs> Gel AF Pati'de bir craft var. Sticker. Aynen scope'da çok güzel.
Baya güzel bir AP skin'i.
Ortada şey var. Turuncu gözlü kedi var.
Ülkücü kedi var orada.
Nerede?
Turuncu gözlü kedinin iki sağına bak.
Aa.
Ülkücü.
Evet, play skinler. Buldum. Buna craft.
Miyav mı? Miyav mı?
Mia bu arada çok güzel bir skin. Çok da ucuz.
Aç bakayım, hiç görmedim.
Neden ucuz? Çünkü aktif şeyde, aktif pool'da.
Miyav 36.
Evet, güzel bence. Oyunda çok güzel gözüküyor. Pezeyen'e craft lazım burada. Pezeyen holo stickerlarla çok güzel oluyor. Daha çok play skin. İkinci sayfaya geldik. Bir de play skinler hakkındaki yorumun ne buradaki? Bu mesela. Bu mesela çok güzel gözüküyor bence.
Güzel P90 skin. <clears throat>
Olmazsa olmaz AK-47 skinimiz. Oyunun en fiyat performans skin'i.
Ben bile zamanında
Aa, anime kız koymuş.
Sen seviyorsun böyle şeyleri.
Nasıl duruyor?
O videonun başında gördüğüm Deagle Craft'ı kadar daha iyi hiçbir şey görmedim ben hayatımda. İnanılmaz bir Deagle Craft'ıydım.
Bundan bahsediyorsun.
Çok güzel kanka ya. Çok güzel ya.
Tamam, devam edelim. Gel gel gel. Glock su elementi. Bunda da bir sticker var.
Çok güzel bir Glock.
Tabii ki.
Çok seviyorum ben bu şeyi.
Aa, çok güzel durmuş lan. Tamam, buna artı 10.
Güzel durmuş ama oyun içinde göremezsin.
Aynen, F'ye basmadıkça. Playskin, Ateris. Dur. Başka AP var mıydı?
Vardı bir tane daha. Pati var.
Ha, Pati var, tamam. Çünkü Ateris'in scope'unda sticker yok. Kesin sticker koy diyecektim de.
Evet, bu da play skin. Full play envanterim.
Playskin'lerle dolu güzel bir envanter. Sevdim. Sonuncu envanterimiz.
Ama bu trade'ci.
Raid'çi nereden biliyorsun?
Bak gel envanterine gel. Bak üstte CSGO Trader Extension bir şey bir şey yazıyor.
Onu ben açtım.
Ha tamam. <laughs>
<laughs> Tamam, hadi başlayalım. İki tane Emperor var. Aynen, trade'ciymiş. Onaylamış olduk.
Tamam, evet trade'ci.
Nightwish sticker'ı yok.
Bence güzel bir AK skin değil bu arada.
Bence çok güzel. Holo bu. Benim çok hoşuma gidiyor. En iyi USPS'lerden biri. Bu herhalde şeydi. Yok, yılan ısırıymış. Bu değil. Target Acquired o, tamam. Desert Eagle. Bunlar play skin değil. Bunlar bence trade'lik skinler ya.
Evet bak full aynı skinlerden almış.
Full, aynen full aynı skinler var. Bunlar kendi oynadığı.
Neyse biz ana şeylerimize gelelim.
Çünkü kendi oynadığı olsa sticker önerecektim buna da. Bu güzel play skin. Bayağı hoş. Ama bunu muhtemelen bunu bir Çinli yapmıştır.
Güzel combo.
Bu Çinli yapımına benziyor.
Güzel bir combo ama bu yaygın bir combo. Ben bunu çok gördüm yani.
Buraya holosu var. Güzel duruyor.
Fena durmuyor. Fena durmuyor.
Paper oldukları için ortalamanın bir tık üstü diyelim. Normal stickerlardan pahalıdır bunlar. Hoş duruyor bence. Burada bir tane var. Bu ne? Ha, bunları ama kendi koymamış. De tam bir trader envanteri var. Bütün eşyaları muhtemelen seçerek almadı. Bakalım craft var mı? Burada pek bir özel craft yok. Bu scope'ta mı bakalım? Aynen scope'ta. Tatlı. Daha çok trade'lik. Aa, şu çok hoş duruyordur bakayım.
Evet bu hoş duruyor.
Bu güzel. Bu güzelmiş. Şu Deagle'a da bakalım. Sen Deagle'ları sevdin bu bölüm.
Oha bak bu güzelmiş.
Güzel.
Arka planla güzel tutturmuş. Bu bayağı güzelmiş.
Bu şey bir de. Fiyat performans. Pahalı bir skin değil.
Biliyorum bende de aynısı vardı.
Sende de hepsi vardı.
Kankam zamanında bak bende bu da vardı. Yemin ederim AP'de bu skin'i kullanıyordum.
Olabilir, bu olabilir. Fiyat performans. Legion. Aa, Dexter.
Harbi 6 yazıyor.
<laughs> Daha çok trade'lik item. Daha çok trade'lik item.
Fazla trade'lik item. Çok merak ettim.
Şu.
Evet. Yeşille şey kombosu güzel durabilir. Siyah. Bir durmuş.
Bak, yeşil envanter videosuna muhtemelen bu tarz bir şey koyarım. Çünkü yeşil AK var mı bilmiyorum ucuza.
Bu bayağı güzel ama.
Aynen, güzel duruyor.
Bu kadar. Ama adamın iki tane bıçağı var.
Adamın iki tane bıçağı var. Full trader envanteri. Güzel ama. Trade için güzel itemler seçmiş.